Evet kanal izleyicileri merhabalar. Uzun bir süre sonra yine PARS'la ufak bir arazi gezmesi yapıyoruz. Biz iyiyiz. Pars da iyi. Umarım ee, sizler de iyisinizdir. Pars'ı geçen hafta göremedim ben. Şehir dışındaydım. Bu hafta acısını çıkartacağız inşallah, geziyoruz. Evet. Kışın da yayın yapmıştık. Video paylaşmıştık. Buralar çamurdu. Kuruydu. Şimdi burası ekin aşağısı, şurası nohut tarlası. Burası geçen senenin ekini. Evet. Doğa değişiyor. Her hafta, her mevsim, her ay değişiyor değil mi oğlum? Pars. E tabi Pars havalarda sıcak olunca Pars'ın dili dışında biraz yorulacak ama yapacak da bir şey yok. Bu gezme Pars için. Gel dur oğlum. Pars'ın ayağına. Ayağına. Evet, gördüğünüz gibi çoban çökerten battı. Onu çıkarttık. Hadi gel. Evet. Çoban çökerten dikeni deniliyor bizim burada. Ve insanlar bırakın işte hayvanların patileri o kadar sağlam sert olmasına rağmen onları dahi etkiliyor. Ee, hemen kımıldamadan duruyor. Alıyoruz Pars'ın ayağından. Yoksa hayvanın da canını yakıyor. Evet. Değerli kanal izleyicileri. Dur oğlum bir dakika. Karıncaları görüyorsunuz. Yazın belirtileri ilkbahar. Karıncalar çalışıyor. Benim geldiğimi anladılar ve e, birden hareketlendiler. Evet. Pars. Hadi gidelim gel. Hadi gidelim. Pars beni sürüklüyor. Gel oğlum hadi. Evet, her haftaki rutinimiz Pars. Gördüğünüz üzere değişik otları yiyor böyle. Çok enteresan. Köpeğin ot yediğini Pars'la birlikte duyuyorduk ama görmediydik. Şimdi <laughs> siz de gördünüz, ben de görüyorum.
Araştırdım biraz köpekler neden ot yer diye. Mide problemi olan köpekler yiyor. Ondan sonra strese bağlı olarak ben Pars'a strese bağlı dedim. Çünkü hafta içinde bağlı durduğu için stres yapıyor olabilir. Ve çok enteresan, gördüğünüz gibi otları kokluyor. Her ot yemiyor. Bazı otlar var, onlardan ufak ufak kopartıyor. Midesinden rahatsız olan köpekler otu yediklerinde tekrar çıkartıyorlarmış. Pars'ta öyle bir şey yok. Yani bir rahatsızlığı yok inşallah. Ama strese bağlı olabilir çünkü hafta içinde dediğim gibi bağlı duruyor. Onun verdiği ister istemez stres vardır. Bakımında bir problem yok. Yemesinde içmesinde çok şükür ama ister istemez biz hafta içinde olmuyoruz. Olmadığımız zaman da tabii Pars ufak bir hayvan değil. Kaldı ki ufak hayvan da olsa gezmek istiyor. Pars da doğal olarak gezmek istiyor çünkü Pars iri bir hayvan. Büyük bir hayvan. Onun da gezme gibi içgüdüleri var tabi. Evet. Otlar, çayırlar yemyeşil. Çok güzel bir görüntü oluyor. Allah'a çok şükür. Bize bugünü gösteren Allah'a binlerce şükürler olsun. Evet, şu tepeye de çıkarsak öbür tarafta meşe ağaçları var. Biraz daha ileride tabi ama şu anda yokuş çıkıyoruz böyle aşağıdan. Dur Pars, dur oğlum. Pars. Dur oğlum. Gördüğünüz gibi köy aşağıda kaldı. O karşısı beyazlık olan yer Kırtıllar Kelişme Ali Şah Barajı. Kırtıllar Neşet Ertaş'ın köyü. Tamam dur gidelim. Evet, Pars zor durmuyor. Neşet Ertaş'ın köyü. Bize yakın. Daha önceki videolarımda da muhtemelen bahsetmişimdir. Şimdi temennim şu ileride tepenin arka tarafında sol tarafta şey var, mera var. Orada inşallah koyun ya da inek yoktur ki Pars'ı rahat gezdireyim, yoksa sıkıntı.
Sürülerde köpekler var. Pars'ta bilmiyorum. Özellikle o tarafı çektiriyor. Kokumu aldı, bir şey mi hissetti? Bilmiyorum ama şimdilik videomuzu burada sonlandıracağım. Çünkü tepenin arkasında ne var ne yok. Evet, şu anda boş gözüküyor. Dur oğlum. Evet, gördüğünüz gibi şu sol tarafta mera var. Aşağılar tarla ama evet, tahmin ettiğim gibi bakın şu ileride ileride ee, şey var. Koyun ve inek sürüleri var. Muhtemelen çobanların yanında köpekler vardır. Sıkıntı yaşamak istemeyiz. Yanıma bir şey de almadım öyle. Korunak için sopadır falan. Ola ki hayvanları vurmak için değil ama en azından kendimi korumak için. Şimdi şu tarafa gitmek daha mantıklı. Dur oğlum. Tabi Pars durdurmuyor ama Pars gidelim diyor. Evet. Dur bakalım gideceğiz, ne olacak. Umarım sürü köpekleri yoktur. Varsa da bize gelmezler. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Biraz sonra ileride yine açacağım videomu. Şu anda sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın.